Kur'an'a dönelim deseler iş bitecek. İşte Kur'an'a dönelim de diyemiyorlar. Kimse istemiyor Kur'an'ı. Kur'an'a dönelim derse Apo asılması lazım. Bu sefer Apo asılır mı? Şimdi Avrupa Birliği ayağa kalkar. Apo'yu bize verdiler, bakın diye verdiler. İşte ah gidi Kur'an, kısasta hayat var dediği zaman ha bunları bir sallandıracaksın bu teröristleri. Bak Türkiye'de terör kalıyor. Uğraş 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 otuz bin insan öldü. Kaç bin asker, polis şehit, terörü temizleyemiyor. Neden? E bakıyorsun hapishanede ikide bir af çıkıyor, salıyorsun dışarı. E bunlar terörist durur mu? Çıkınca bir daha yapacak. Onun için hey gidi Kur'an diyorum ben. Onun için anayasa Kur'an olursa bu işler düzelir. Yoksa düzelmez. Allah'ın ilmi ezelidir. Her şeyi olmadan evvel bilmiştir. Olunca nasıl olacağını bilmiştir. Ve bunların karşılığında hangi cezaları vereceğini bilmiştir. İnsanların maslahatları, menfaatleri nerededir onu bilmiştir. Ona göre de kararlarını belirlemiştir.